Hey there!
Tanışalım lütfen. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy Runaway çekeceğiz.
Oh my, it's New Year!
Böyle evet, what bak bu anladı. Adam anlıyor. Akıl var, akıl. Akıllı adamın hali hep başka olur zaten. Bunu biliyorsunuz. Bak çok güzel böyle güzel güneş var. Burada da yazı var zaten. Schoolboy Runaway. Hemen başlayalım. Çocuk da uçtan uca yakışıklı ya. Değil mi? İdare eder bak.
I have a nice review if you want some more.
Burada bir sorun var arkadaşlar.
Go!
Let's go İngilizce gördüğünüz gibi. Bak şu an oyun oynuyor. Ne oynuyor o? Uf, mağara var. Değişik. Granny mi ne bu ya? Andre. Bak arkadaşı geldi. Çitlerin orada. Pencereden bakın.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Anne arkadaşımın yanına oyun oynamaya gidebilir miyim diyor herhalde.
Did you finish your homework?
Ödevlerini yaptın mı diyor bu da. Tabii ki de evet.
Then show me your class journal.
Diyor git getir herhalde. Bak aldı götürdü. Şimdi ben de İngilizce çok bilmiyorum ama bakacağız.
What's that? An F? Teachers know.
Bu F almış. Hani yurt dışında F en düşük not.
They do not. And yet you want to play outside.
Yazık, boynunu bükmüş. Annesi de böyle
Ashamed! Go study! No going out for you!
odana git bir daha da gelme diyor.
Crowded today.
Bugün oyun yok.
Watch out. I see you.
Seni görürüm dışarı çıkarsan odadan ve iyi bir dayak mı ne atarım.
I'll rough you up real good.
Öyle bir şeyler diyor galiba. Yumruğunu da sıktı, tam telaffuz ediyor. Çalışacak mıyız şimdi? Türk ödevlerine benziyor. Tetris mi bu ne? Her türlü ödevi yaparım. Yeter ki okulla ilgili olmasın.
Ne diyor bu?
Şimdi önce bir odamızı inceleyelim yani. Nerede kaldığıma bakayım. Bu kim? Bu galiba bizim babak. Papa. İsmini bilmiyorum, şey desek. Hello papa. Oğlun geldi. Piksel piksel perdelerimiz var. Çok güzel. Dışarıda da kar yağıyor. Müthiş manzara var. İyi, böyle dolap da var. Tamam, güzel. Elbiseler çok iyi değil ama ışık bile süslemişim böyle. Tamam. Bu adam ikiden birine sesleniyor, anlamıyorum. Burada bir şey mi var? Raf da bayağı iyiymiş ya bak. Tam YouTuber odası biliyor musun? Oraya gideceğiz galiba. Herhalde başka oda. İngilizceden başka dil yok. Yani var ama işte böyle gördüğünüz gibi Türkçe yok ha. Mecburen en yakın olduğumuz dili yani İngilizceden oynuyoruz. Ya şimdi burası kapı. Bu ne?
Kapının kodu falan mı? Ben mi iş yapayım?
Oh dear, I'll need a special grease remover here.
Özel bir şifreye mi ne ihtiyacım vardı? Buna bastım, ne oldu? Kapı zili çaldı.
Wait a minute.
Ay lanet olsun, gördü. Ne çabuk ya.
Take the broom in your teeth and off you go. I don't want to see a single snowflake left.
Ne diyor bu ya?
Ya bir şeyler diyor ama.
Şimdi anlarız.
Ne yapacağım ben ya Allah için? İngilizce anlamıyoruz. Cahilin tekiyiz. Ne yapacağım? Burada bir şeyler yapabiliyor muyuz? Ha, elimde şey var.
Ayıp değil mi lan?
Süpürge. Bu karları süpürecekmişiz, tamam. Şu süpürgeyi kaldırıp şunun kafasında kırardım da işte oyunda böyle bir şey yok ha. <clears throat> Zaten böyle güzel bir oyun yapsalar herkes bak oynar. Şöyle istediğin her şey yapabileceğin bir oyun. GTA da böyle olduğu için seviliyor zaten. Şuraları temizleyelim. Senin için yapmıyorum ha bu arada. Kendim için yapıyorum yani. Hele o tipe bak. Acıdım ya. Tipe bak diyorum ama acıdım gerçekten.
What a lazy boy.
Bari bir ruj sürseydin. Sen ne biçim bir lezbiyensin falan diyor. Yok artık. Sensin lezbiyen. Mal. Bak bu adam var ya. Eğer şu güzel muhteşem şeylere erişebilseydim, balta falan filan verseydiler, ilk önce bu adamı doğrardım.
Well, do something. Now get to your books.
Ya bu kadından da bir şey anla. Bitirdim şimdi. Yine odadayım. Görev yeniden başlıyor. Bu nasıl bir şey böyle? İyiymiş tam. Bu çekmecelerde bir şey yok mu ya? Yani burada gördüğünüz gibi altta kareler var. Benim envanterim galiba. Kasa da güzelmiş ya, bilgisayar kasası. Bütün çekmecelere böyle bir göz atayım hemen. Ampul. Ampul.
Come on. Well, well.
Kesin burası şeyin odasıdır bu konuşanın. İkide bir bağırıyor. Burası mutfaktı zaten. Bu ne? Ha, lavabo. Her gün buraya en az 100 kez geliriz. Ne yapalım yani, ihtiyaç. Cebin içinde gizli bir anahtar var mı? Benim için sakladınız.
How much longer?
Ben bu adamı bir şeyler yapacağım. Burayı açamıyorum. Oh. Çekmeceyi açmaya çalıştım. Ha bu ne be? Benim anne baba özel ajanmış meğer, benim haberim yok. Şunlara dokununca bir şeyler oluyor. Bunları alabiliyor muyum? Yok. Tamam.
Come on, keep your head up!
Korkutuyor beni. Galiba şu şeye basacağız. Zil çalacak, kadın kapıyı açacak, dışarı çıkacağız. Ama hemen saklamamız gerek.
I'm coming. Wait.
Bekle.
This table wasn't standing like that!
Hayır, beni görmüş olamaz. Yoksa odama mı gidecek, beni arayacak.
Diana, come here! Our son has disappeared!
Çocuk kaçtı çocuk. Galiba kaçtığımı fark ettiler. Şimdi ben ne yapacağım? 2 dakika böyle saklanamam burada. Makinenin içine mi gireyim? Kendimi öldürürüm bak. Acaba buraya gelecek mi? O kadar akıllı mı ya? Nereden bilebiliriz ki? Korkmaya gerek yok yani. Artık bu kadar yeter.
A few moments later.
Fuck you.
You're going to get it now. Gotcha! Come on, run 3 laps around the house.
Ne değil lan bu? Süpürgeyi ver, süpüreyim işte, ne istiyorsun? Bahçeyi mi sulayacağım?
Are you completely stupid?
Ha burada bir çekiç var. Uf. Sağ olasın dayı ama köpekte ya, ben bu köpeği nasıl alabilirim ki? Çekiç. Muhtemelen mama veririm.
Well,
Ya ne diyor anlamadım ki. Sanki üçlü müçlü bir şeyler mi söyledi? Yoksa öyle mi? Yok. Bak bu tahtayı da sıkıştırmışlar. Kesin arabayla kaçacağız.
Nasip de varsa.
Dur burada bir merdiven. Oo, çatı katı. Sağ olasın ihtiyar. Ama bunlara erişemiyorum işte. Ha bak oradaki tahtayı alacağım galiba. Ama bunları yapabilmek için işte önce dışarı çıkmam lazım. Şu an hiçbir şey yapamıyorum.
come on, come on, faster!
Hızlı hızlı evin etrafında 3 tur atıyormuşuz meğer. Olay bundan ibaret yani.
Her yer kar. Zifiri kar. Zifiri kar ne ya? Hı, bizimkine bak. Acaba bu günde kaç kez tecavüze uğruyordur? Bence -5 kez. Kocasından ilgi görmeyince işte. Evet, tipe bak.
Last lap.
Tip tip. Yahu bu ne? Niye geyik takmış onu bilmiyorum. Kalçasını da göstermiyor bak. Son bir tur. Ya çatı katında bir şeyler var işte. Öyle arabayı alıp kaçacak mıyız? Ne yapacağız bilmiyorum. İlk önce dışarı çıkabilmemiz gerek işte. Nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Son tur. Bundan sonra yine odada başlatacak galiba.
Good job. Now go study quickly.
Şu kapıyı açtıktan sonra odama gideceğim bak. Numaradan ders çalışalım. Oturdum ders çalışıyorum ben, hiçbir şey yok. Oh, dışarı çıktı. Gördü. Görmüş. Evin içine kaçarsam böyle nereye kadar kaçacağım ben anlamadım ki. Uf, nasıl kurtulacağım ben bundan ya? Kovalıyor da kovalıyor, bayağı da güçlü.
Are you completely stupid?
Oh shit. Bayağı da dövüyor. Kaybettim.
I need to find a way to sneak out of the house.
Uf, artık iş ciddileşiyor ya. Ne yapacağım? Önce şu kapıyı bir kapatalım. Kaç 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 kaç.
I'm coming.
İnşallah burada görmez. İnşallah görmez. İnşallah görmez. İnşallah görmez. İnşallah görmez.
Fuck you. Orçun yine gördü. Ya ben ne?
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Yine yerleri süpürüyorum. Zaten başka bir şeye yaramıyorum ki.
But you didn't listen.
Biz bu gidişle bu oyunu hiç yapamayacağız bence.
Wow!
Hatta bir saate falan ben anca yaparım.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Ben bu odaya girsem işim biter, onu biliyorum. Oturunca görmüyor. Çok güzel.
Ow!
Anam çok korktum, bir anda acayip korktum.
So close!
Oğlum ödüm koptu ya. 16-29. Bu da bir kod olabilir, bilmiyorum. Hepsini kırmızı yapmayı deniyorum da
Come on, pass, pass! Come on, come on! Ah!
olmadı işte. Ya ne yapacağım?
Who turned on the control panel?
Korkudan altıma sıçacaktım orada.
Anna, come here! Our son has disappeared!
Siktir. Siktir git.
Come out!
Olmuyor.
Where are you hiding?
Kapa lan kapa.
Needs me there. Stop right there!
Siktir git orospu çocuğu.
Come on! Run 3 laps around the house.
Koşmaktan nefret ediyorum gerçekten de.
Oo. İşiyor lan. Lan orospu çocuğu.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha?
Ver lan bu sopayı bana.
Last lap.
Ay sikim, siktir git. Orospu çocuğu. Küfür ettiriyor. Ben böyle. Sensin lezbiyen, gel. Korkmasana gel. Aha. Şu evden bir kaçabilseydim doğrudur. Çok zor. Zor bir şey. Boş konuşma, boş konuşma.
Good job.
Boş konuşma, boş konuşma.
Now go study quickly.
Bu da bulaşık yıkıyor. Başka bir işi yok. Ya. Niye?
Wasn't I told you?